Merhaba sevgili Yadometliler. Bugün yine bir program yapıyoruz ve kimlerle yapıyoruz? Çok büyük bir sürprizim var. İki tane çok sevdiğim arkadaşım. Biri Melih ERŞİN, diğeri de Emre KARAMAN. Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar herkese.
Bugün neredeyiz söyler misiniz arkadaşlar? Hangi şehirdeyiz?
Bugün İstanbul Anadolu Hisarı'nda ofisimizdeyiz Melih abimle birlikte.
Bugün ofisten size yaptık. Herkese evden yapıyordu. Fakat bugün yayınımızı biz bir değişiklik yaparak ofisimizden yapalım dedik. Çünkü ofisimiz bizim güzel bir köşkteyiz. 1000 metrekarelik bir bahçe içerisinde keyifli gayrimenkul işi yapan bir ofisteyiz.
Dur Melih'ciğim, oraya daha geçmeden öncelikle arkadaşlar bir kendimizi hatırlatalım istersen. Önce Melih'ten başlayalım, sonra Emre'cim sen kendini bize tanıt.
Tabii.
1994'te Yakın Doğu'dan işletmeden mezun oldum. Daha sonra Kuşadası'nda otel ve restorancılık işletmeciliği yaptıktan sonra 2000 yılında turizmden ayrıldım. 2003-2004'ten itibaren gayrimenkul sektörü içerisinde başladım. Ve İzmir'den İstanbul'a taşındıktan sonra 2006 yılından beri İstanbul'un büyük firmalarında proje satışlarını gerçekleştirdim. Şimdi ise Nüket Doğan Investment'ın projesi firmasının altında beraber lüks konut satışı yapıyoruz. Şu an Emre de bize bana eşlik ediyor.
Harika, ben de yakından takip ediyorum. Evet sevgili Emre'cim sen?
Teşekkür ederim.
Merhabalar herkese. Ben 2008 Yakın Doğu Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu Öğretmenlik Bölümü mezunuyum. Beden Eğitimi Öğretmenliği. Zaten Yakın Doğu Üniversitesi'nde de okul takımında sporcuydum. Milli sporcuydum. Güreş branşıyla uğraşmaktaydım. Kıbrıs'ta daha çok turizmle giriş yaptım ben sektöre. İlk yani profesyonel hayatta çalışmaya turizmle başladım. Daha sonra oradaki birçok ilk deneyimlerim oradaki otellerde başladıktan sonra İstanbul'da da birçok uluslararası grup zincir otellerde müdürlük yaptım. Akabinde de spor hayatını bıraktıktan sonra biz de gayrimenkul sektörüne geçiş yaptık. Bu vesileyle de biz bu sektör içerisinde Melih abiyle tanıştık. Ve aynı üniversitenin iki mezunu olarak aynı çatı altında birlikte omuz omuza çalışıyoruz. Beraber burada yaklaşık 10 yıllık bir tanışıklığımız var. Bu 10 yıllık tanışıklık içerisinde Yakın Doğu mezunu olmamızın tabii ayrı bir bağlayıcılığı oldu.
Evet.
Ben her zaman bir abiliği var sağ olsun. Beni hiçbir zaman da bırakmadı. O zamandan beri birlikteyiz.
Evet, arkadaşlar Melih ve Emre de benim için çok çok özel arkadaşlarımız. Emre'yi hoş ben çok daha sonradan tanıdım. Melih'i daha eski tanırım. Melih 94 mezunuydu. Doğru değil mi Melih'ciğim?
Doğru, evet.
Evet, Emre sen kaç mezunuydun? Bir daha duyalım.
2008 mezunuyum ben.
2008. Yani ben de 98 mezunuyum.
Evet.
Aramızda gördüğünüz gibi hani zaman dilimi fazla ama bizler hep birlikteyiz.
Dinozor olarak ben buradayım. Dinozor olarak ben buradayım.
<laughs> Ya ikinci dinozor da benim, merak etme. <laughs> Ama genç arkadaşlarımızı beraber olmak gerçekten insanı çok mutlu ediyor. Evet, bugün az önce zaten başlarken söylemiştin. Bugün iş yerindeyiz, bürodayız. Bir konak mı demiştin? Yanlış mı anladım?
Bir köşkteyiz.
Köşkte.
Hazorlu'da bir köşkteyiz. Gayrimenkul üzerine çalışan bir firmamız var. Nüket Doğan Investment şirketimizin adı. Nüket Hanım dünya birinciliğini Remax'ten ayrıldıktan sonra Remax'ten ayrıldı ve kendi şirketimiz şu anda beraber kuruldu. Şu anda 17-18 kişilik bir ekip olarak İstanbul'da değil, tüm Türkiye'nin her yerinde gayrimenkul lüks konut ve gayrimenkul satış pazarlama üzerine çalışıyoruz. Sadece gayrimenkulün dışında menkul olarak da uçak ve gemi dahil olmak üzere her türlü sektörde elimizden geldiğince satış ve kiralama üzere devam ediyoruz.
Tabii tek gayrimenkul değil.
Evet.
Biz enerji sektöründe de varız. Arsa arazi iş geliştirme de yapıyoruz. Proje danışmanlıkları. Yani biz birazcık buradaki aslındaki çatı altında yalnızca yani klasik bir emlak ofisi değiliz biz aslında. Bizim bünyemizde emlak danışman arkadaşlarımız da var ama biz biraz daha iş geliştirme üzerine enerji yatırımları, proje danışmanlıkları, arazi ve iş geliştirmelerle birlikte satış ofislerine danışmanlık, yine bu satış ofislerinin kurumu, bunların satış ve pazarlama operasyonları gibi birçok alanda danışmanlık yapıyoruz.
Satış ofisleri işletmeciliği,
Çatımızın altında aynı zamanda bir medikal bir şey de var. Yani aynı zamanda bununla alakalı da danışmanlıklar da yapıyoruz. Yurt dışında ve dünyanın birçok yerinde. Zaten onlarla da anlaşmalıklarımız var. Dubai'de vesaire Arap ülkelerinde birçok pazarlama faaliyetlerini yürütüyoruz burada. Bu müstakil çatıda tabii çok mütevazi bir ortam içerisinde. Çok güzel bir ailemiz var.
aile yapısı.
Ekibimiz çok iyi. Çok güzel arkadaşlarımız var. Hatta tanıştınız Bursa gezimizde.
Serhat abi de burada.
Evet.
Serhat abi de bugün bu yayında bize eşlik etti.
Evet. Ona da buradan merhaba demek istiyorum. Bursa'da beraberdik.
Merhaba, merhaba. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Duyuyorsunuz onları.
Zaten yemeği tatacak olan kişi Serhat abi. Bakalım hayırlısıyla.
Hayırlısıyla, evet. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz bizim formatımızı. Hem sizleri tanıyoruz. Okuldan sonra ne yaptınız, ne ettiniz, neler oldu? Az önceki konuştuğumuz gibi. Tabii bunları yaparken diyoruz ki acaba mutfakta da maharetleri nasıl? Nasıl çalışıyorlar? Ne yapıyorlar? Mutfakta bir şeyler yapabiliyorlar mı? Ama bizimkisi birazcık böyle şey, nasıl söyleyeyim size? 10 dakikada yapıyorsunuz bildiğiniz gibi. 10 dakikada ben harikalar <laughs> yaratmanızı tabii ki beklemiyorum ama bir şeyler yapacağım.
Bizler harikayız zaten. Sıkıntı yok. <laughs>
<laughs> Ama bir şeyler yapacağınıza da eminim, hazırlanmışsınızdır tabii ki.
Ya bir şeyler yapalım elimizden geldiğince.
Ya tabii ki. Şimdi öncelikle sorayım. Bugün bize ne yapacaksınız?
Emre'cim ne yapacağız bugün?
Bugün bolognese spagetti yapacağız sizlere.
Süper.
Malzemelerimizi istersen başlayalım yavaş yavaş saymaya.
Bu arada ben de sürenizi başlatayım. Hem malzemeleri, buradan Serhat abiyi de el sallayayım. Görüyorum onu da. <laughs> Merhaba tekrar.
Merhaba, bir an önce bitmesi için sonra çünkü ben yiyeceğim.
Harika. Ben yiyemiyorum. Yiyin yani, yiyin. Ben zaten sonrasında teker teker, aynen teker teker gelip ben bunların hepsini yiyeceğim, deneyeceğim.
Değerlendirmeyi yapacağım.
Şimdi
Bekleriz her zaman ofisimize.
inşallah sürenizi başlatıyorum arkadaşlar.
Başlasın o zaman ben hızlı bir şekilde söylüyorum.
Başlattım. Evet. Evet, arkadan reji de bana gösterir.
Tamam, ben şöyle söylüyorum. Hemen yarım çay bardağı zeytinyağımız var. Bir adet soğan, rendelenmiş soğanımız var. İki diş sarımsağımız var. Bir domatesimiz var. Bir yemek kaşığı salçamız var. Kaşarımız var, kıymamız var ve maydanozumuz var. Başlangıç olarak. Bunları hepsini teker teker göstereyim. Şimdi biz öncelikle ilk başlangıçta makarnamızdan başlayalım. Hemen makarnamızın suyunu hemen.
Bu arada arkadaşlar şimdi karar verdim. Siz bunları yaparken birkaç dakika geçiyor zaten. Geçti. Dakikayı bu sefer siz tutun bakayım. Hem dakika tutun hem de yapın. Bakalım nasıl olacak.
Ben sayacı açıyorum.
Tamam, kronometreyi şimdi biz açıyoruz. Kimse görmesin, çaktırmayın.
<laughs> Tamam. Başlattık zaten.
Evet. Biz başladık, biz de zaten kendi içimizde sanki kendi mutfağımızda yemek yapıyormuş gibi yapıyoruz çalışacağız zaten.
Evet, aynen öyle.
Yabancı yok yani, kendi içimizdeyiz.
Evet, bu arada yaparken sohbete devam edelim. Ben tabii ki sosyal medyadan, Instagram'dan, Facebook'tan da sizleri takip ediyorum. Ve Şimdi hem mimar olarak hem de bir kadın olarak biliyorsunuz bizler böyle evlere düşkünüz. Sizler de üst segment çalışıyorsunuz zaten. Lüks evler, yalılar, konaklar böyle görüyorum. Hepsi muhteşem. Bayılıyorum hatta. Hepsinde de sanki oturuyormuşum gibi. Emre özellikle o kadar güzel videolar hazırlıyor ki bahçeler, işte boğaz vesaire odalar. Yani Emre istiyorum ki orada oturayım. Bunu bir anlatır mısınız? Sizde ne kadardan ne kadara kadar gayrimenkul var?
Şimdi biz konumumuz itibariyle zaten Boğaz'ın gerçekten incisi sayılabilecek çok özel bir yerdeyiz zaten. Anadolu Hisarı'ndayız. <clears throat> Hem tarihi özelliğinin yanında aynı zamanda konum olarak çok iyi bir yer. Biz burada Anadolu yakasındaki tüm Boğaz hattı olmakla birlikte yine Avrupa yakasındaki Boğaz hattına da çok hakimiz. Bizim içimizde bizim hepimizin uzmanlık alanları var. Kimimiz bu ofisteki arkadaşlarımızın kimi ticari, kimi arsa, kimi iş geliştirme yapar, kimi proje yapar, kimileri de gayrimenkul daire satışı haricinde böyle lüks konut çalışır. Benim daha çok uzmanlığım lüks konut, yalı, köşk ve daha lüks segmentteki villalar oluyor. Tabii bununla birlikte ticari de çalışıyorum ama ağırlıklı konutta benim ya, tamamıyla çalıştığım her şey biraz daha lüks ağırlıklı oluyor. O gördüğünüz yerler daha çok Türk segmente hitap ediyor. Yani biraz daha bugün yani Türkiye şartlarında 10 milyonla 100 milyon bandı arasında sermayesi olan, o güce sahip olan profillere hitap eden mülkler oluyor bunlar. Biz de burada yani yaklaşık 8 yılda böyle bir portföy elde ettik. Tecrübelerimizden, edindiğim çevremizden, ilişkilerimizden. Biz biraz daha çok talebe ilişkin bunları çıkarıyoruz. Çok böyle piyasayı da yaymıyoruz. Daha çok özenli ve dikkatli çalışıyoruz. Yurt dışı ağırlıklı pazarlama ve yurt içinde alabilecek direkt hedefe yönelik noktasal pazarlamayla satışla insanlara sunmaya çalışıyoruz. Birebir yaptırıyoruz.
Evet, zaten belli oluyor da o şekilde oldu. Çünkü çok özel.
Hı hı.
Herkesin yaptığından hani çok çok daha farklı. Evleri görünce diyorum ya içim gidiyor. Yazasım geliyor. Ne kadar sanki hani manavdan bir şey alıyormuş gibi ama tabii ki onların fiyatları da çok farklı. Peki Melih,
1 milyon dolar sadece patlatıyor.
Ben şu anda yemek işi başladım. Şimdi birazcık hareket ediyorum. Emre çünkü muhabbete başladı.
evet.
Eldivenimizi takıp devam ediyoruz. Şu anda makarnalarımızı attık. Emre'cim sen de şuradan birazcık müdahaleyi sana verelim.
Tamam.
Ben de kenara geçiyorum.
Evet. Evet, şu makarnaları bir zoom yapsak.
Şu anda yavaş yavaş onu şey yapalım.
Evet, evet, çok güzel görünüyor.
Ben özellikle kırmadım çünkü spagetti bolognaise'nin en önemli özelliği bütün parçaların olmasıydı. O şimdi biraz kapatalım. O kendi kendine yavaş yavaş şey yapmaya başlarken biz de devam edelim öteki taraftan.
Evet, Melih'ciğim hemen sana tekrar sormak istiyorum. Şimdi malum bir kriz var ama krediler de bayağı bir düştü. Bu sizi olumlu mu etkiledi, olumsuz mu etkiledi? Satışlar nasıl? Memnun musunuz? Talep ne durumda? Sonuçta orası İstanbul. Şehir şehir değişiyor ve siz farklı bir üst segmente de hitap ediyorsunuz zaten. Bu konuda bizi aydınlatır mısın biraz?
Tabii şimdi en son devletin yapmış olduğu sıfır konutlarda 0,64 faiz oranı olduktan sonra insanlar artık ev almak için kredi çekmek için ev almaya başladılar. Tam tersi oldu. Eskiden ev almak için kredi çekiliyordu. Şimdi kredi çekmek için ev almaya başladılar. Bu da değişik bir versiyona döndü. Acayip şekilde şu anda 500-700 bin, 750 bin TL arasındaki olan 350 ile 750 bin bant aralığında İstanbul'da stokların çoğu eridi, bitti. Hatta özellikle proje satışlarında, bu gayrimenkul satışlarında hızlı bir şekilde satışlar devam etti. Hatta büyük firmaların ellerinde bu fiyat aralığındaki gayrimenkullerin tükendiği arkadaşlarımız ve proje sahiplerinden de aldığımız bilgiler doğrultusunda ellerinde dairenin kalmadığı bize söylendi. Tabii biz birazcık daha yüksek montanlı gayrimenkullerde çalıştığımız için oradaki olan gayrimenkuller çok elimizde olmadığından dolayı çalışan arkadaşlarımızda da bu satışların çok hızlı olduğunu gördük. Hatta çok da memnunlar. Bu da tabii gayrimenkullerin ne kadar satılıyor olması bizim sektörümüz için de çok büyük bir avantaj oluyor. İnşallah daha güzel projeler, daha iyi yerler yapılması lazım ama tabii bunu yaparken de doğanın da katledilmeden en iyi şekilde, en doğru şekilde projelerin üretilmesi lazım. Çünkü bazı projelerde yer ve zamanlarına göre çok değişik imarlardan dolayı sorunların da yaşandığını İstanbul'da bir herkesin bildiğini zaten gördük. Bu şekilde satışlar iyi ama İstanbul'da en büyük sıkıntılarından bir tanesi bu faiz artışlarından sonra fiyatlar da çok yükseldi. Normalde 350 bin liralık olan daireler konut vergisi olduğu zaman bir anda 450 bin liraya çıktı. Sanki devletin yapmış olduğu indirimi mal sahibinin cebine giren bir indirimmiş gibi oldu. Tabii bu da aynı zamanda alanlar için de çok büyük bir sıkıntı. Çünkü insanlar 350 bin liralık alacakları evi mal sahiplerinin talep çok fazla geldiği için otomatik olarak 400-450 bin liraya kadar çıkardılar İstanbul'da.
Evet, anladım. İnanılmaz güzel bilgiler. Çok teşekkür ederim gerçekten. Hem yemek yapıyoruz hem bilgileniyoruz. Bu arada
Sağ olsun Emre de şu anda makarnaya diyor ki yapışmasın diyor, şunları bir oynatayım diyor.
oynatın. Bu arada 6,5 dakika olmak üzere. Onu da söyleyeyim.
Ya vallahi biz ona baktık da o kadar gözükmüyor. Bize kaç dakika gözüküyor? Evet, 6 dakika 50 saniye olmuş. Gördük, evet, evet.
<laughs> Evet.
Neyse ben biraz bugün sizden 10 dakikadan biraz fazla biraz zaman isteyeyim.
Evet.
Çünkü makarnamız piştikten sonra bazı bir iki birazcık hilelik yapmaya çalışacağım ama çünkü erkek adamın yemek yapma imkanı ancak böyle olur 10 dakikada. Daha doğrusu konuşmaktan yemek yapamadım.
Bak, yok yok, zaten burada hem konuşuyoruz hem yemek yapıyoruz hem bilgileniyoruz. Zaten okuldan sonra arkadaşlarımızın ne iş yaptığını öğrenmek amacımız. Tabii biz bunu mutfakta maharetlerinizi görerekten yapıyoruz arkadaşlar. Peki hemen geçmişe gideyim. Öğrenciyken mutfaklarınız nasıl? İlk önce Melih, sonra Emre.
Ben dünyanın en şanslı insanıydım öğrencilik çağındayken. Benim ev arkadaşlarım Cavit Batı ve Neslihan'dı. Neslihan'la Cavit evlendikleri zaman ben aynı evde kaldığım için hayatım boyunca 4 yıl boyunca, 3 yıl boyunca hiç yemek yapmadım. Hiçbir çamaşır yıkamadım.
Yapmış, yapmışsın.
Ütü yapmadım. Daha sağ olsun Neslihan ve benim dünyanın en şanslı insanı olarak Neslihan sağ olsun her şeyi yaptı.
Böyle öğrencilik yok.
Şu anda eğer izliyorsanız zaten o da şey yapacaktır. Cavit'le Neslihan sağ olsun ben evde dünyanın en rahat öğrenciliğini yaşayan bir insandım.
Evet, evet, gerçekten çok şanslıymışsın. Ya böylesini hiç duymadım.
Yani ütü dahil, çamaşır hiçbir şey yoktu. Sağ olsun Neslihan bize annelik yaptı. Ben öyle çok şanslı bir insan, bir öğrencilik zamanı geçirdim.
Vallahi ne güzel olmuş. Peki Emre'cim sen? Yakın geçmiş Emre.
Ben
Daha.
ben Yakın Doğu'da ilk 6 ay ben yurtta kaldım. Orada bursluyduk. Yurtta da yapamayınca sağ olsun o dönemki 3. sınıftaki bir bizde eski bir güreşçi, yine milli bir güreşçi Yakın Üniversitesi'nde öğrencilerden. Beni alıp dere boyunda Toros Apartmanı'nda ikinci katta kalan yine eskiden güreş yapmışlar ama güreşle pek alakaları olmayan bir abilerin yanına yerleştirdi. Onlar 3. sınıf, ben 1. sınıf. Adnan Karabulut Antalya'da yaşıyor şu an. Hiç unutmam, Yörükler. Eve bir girdim, hayatım boyunca hiç ev hayatım yok. Daha ben 16 yaşında başladım bu arada üniversiteye. 20 yaşında benim bitmişti okulum. Şu anda kız kardeşim 24 yaşında, son sınıfta üniversitede. Yani onlar bizim gibi şanslı değillerdi. Okulların uzaması, hazırlık dönemleri vesaire bayağı uzun. Ben tabii oraya gittiğimde çocuktum daha. Hiçbir şey bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum.
Bir gün Adnan abi beni aradı. Dedi ki Emre dedi, bugün dersimiz geç bitiyor. Bir yemek bir şeyler yap. Ben de dedim ki hani ne yapılır? Aradım anneme. Dedi oğlum makarna yap. Ben de makarna yaptım tabii. Adnan abi hiç unutmuyorum.
Öğrenci yemeğidir makarna zaten.
Öğrenci yemeği ama Adnan abi unutmuyor. Böyle geldi. Böyle baktı hani galiba etler bonfile bir şeyler bekliyorlar. Dedi ki bu ne ya tembel kadın yemeği. Bunu herkes yapar dedi. Kızdı bana. Hiç unutmam. Dedi çırak dedi gel sana bir yemek yapmayı öğreteyim.
Bu arada sen Emre'ciğim hiç unutmam dediğinde balla kesiyorum.
Sağ olsun. Ha?
Unutma, zamanımız doldu. Devam edin siz arkadaşlar.
Biz devam ediyoruz. Yani yabancı değiliz yani.
<laughs>
Yani dinozorun yemeği ancak böyle olurmuş.
Zaman doldu, onu söyleyeyim de ben. Evet Emre'ciğim, devam.
Ama bakın biz de hokus pokus yaptık. Spagettiyi çıkardık. Bolognese çıkardık yani.
Aman Allah'ım, büyük hile. <laughs>
Ya gördünüz mü? 10 dakika dedi. Sadece makarna pişmesini bekliyoruz.
Ya harikasınız siz. Emre'ciğim sözünü kestim, devam et lütfen.
Biz bana şey öğretti. Bunlar Antalyalı olduğu için tarhana çorbası yapmayı öğretti. En iyi yaptığın şey ne derseniz ben hala tarhana çorbasını çok iyi yaparım. O zaman üniversitede tüm arkadaşlar kış aylarında bizim evden çıkmazlardı. Tencere tencere tarhana çorbası yapardım. Herkes bize gelirdi tarhana içmeye. Ya da gece millet eğlenceden şeyden çıktıktan sonra <laughs> bize gelirlerdi çorba içmeye falan. Öyle bir anılarımız vardı sağ olsun. Yani Adnan abi
Vallahi yani bizim hiç böyle tarhana yapan, çorba yapan arkadaşımız olmadı üniversitede. Ne şanslıymış.
Vallahi benim de olmadı ya. Sağ olsun Neslihan her şeyi yaptı.
vallahi
Tarhana çorbasını senin söylediğin gibi yaptığını görmedim ben yani. Neslihan'a söyleyeceğim yani. En kısa zamanda bize aynısını yapsın yani.
Arkadaşlar vallahi ikiniz de çok şanslıymışsınız bir şekilde. Yani o tarhana yapıyor, sen işte Neslihan'ın yemeklerini yemişsin. Ben peynir ekmek zeytin yedim belli bir müddet yani.
O zaman İstanbul'a gel de senle hep beraber bizim burada bir mangal yapalım.
evet bahçemizde.
Bu teklife hiç hayır demem arkadaşlar, gelirim. Hele sevdiğim arkadaşlarım yanında kesinlikle gelirim.
Tamamdır.
Bu arada hazır mı artık? 10 dakikayı geçtik.
Biz hazırız. Yavaş yavaş makarnamızı süzeceğiz. Emre'cim seni kenara alayım. Bu şimdi sıcak. Sen yanma. Sen çünkü sporcusun.
Evet, 12 dakika 10 saniye oldu arkadaşlar bu arada.
Çok hızlı bir şekilde operasyonu biraz da şey yapalım. Onu sen de o izlerken.
Oh oh, ne güzel görünüyor.
Onu kısacağız. Onu buraya geçelim. Bu arada takım çalışması böyle oluyor.
Şimdi onu söyleyecektim. Siz çok güzel, iyi bir ikili olmuşsunuz. Muhteşem, gerçekten çok güzel, iyi bir ikili olmuşsunuz. Buradan da o kadar güzel net görünüyor ki maşallah diyeyim, Allah nazarlardan saklasın.
Vallahi şöyle söyleyeceğim. İnsanlar ne veriyorsa onu alıyor. Emre'nin enerjisini görüyoruz. Emre'nin bu işle ilgili olarak tecrübelerini, çalışma isteğini, arzusunu zaten verilen ne varsa onu alırsınız. Bu da bizim en büyük şansımız. Ben de Emre'ye sadece biraz abilik yapmaya çalışıyorum ama ona pek abiye ihtiyacı yok ama sağ olsun çok da ne söylersek çok hızlı şekilde gayrimenkul dışında da her konuda da bizi elimizden geldiğince her türlü dinliyor.
Yok. Yok, olmaz mı?
Ama şöyle bir şey var, kendisi de tabii sporcu olduğu için kendisinde çalışmayla ilgili olarak spor ve ahlakının vermiş olduğu şeyle beraber böyle zamanında hiçbir zaman bize geç kalmayan işler yapıyor. Evet, şimdi
Harikasınız gerçekten. Emreciğim, lütfen yakın bir zamanda biz Yadomedlilere, kadın erkek hiç fark etmez, özel böyle gayrimenkulün dışında sen sporcusun, bizlere de sağlıklı beslenme ile ilgili arada tiyolar ver. Biz bunları biliyoruz ama her zaman yapamıyoruz. Sen en azından bize hatırlat, süper olur.
Olur.
bu arada bir sürprizim daha var.
Memnuniyetle tabii ki. Her zaman.
Sürprizim de birazdan geliyor.
Aa.
Benim kız arkadaşım İrem de burada bugün. İrem'i de şimdi size tanıştırmak istedim.
İremciğim merhabalar, nasılsın?
Yani sen her zaman beni tanıyorsun.
Merhaba.
O yüzden biz bugün böyle sürprizler günü yapalım dedik.
Işıklar değil mi?
Amacımız bizim en önemlisi hep beraber güzel bir şeyleri paylaşabilmek. Ve İrem de bize bugün dışarıdan destek oldu. Şöyle bir makarnamızı, Serhat abinin karnı doyacak mı bilmiyorum. İnşallah doyar. Bunları koyduktan sonra
Enfes kokuyor. Keşke kokuyu da yollayabilsek size, paylaşabilsek.
Ya gerçekten, gerçekten yani her seferinde yutkunuyorum ki yemeği çok seven birisiyim ben.
efektimiz varsa göndereceğiz. Şöyle ben yavaş yavaş evet. Şimdi kusura bakmayın, bizim erkekler yemek yapmayı bilir ama süslemesini bilemezmiş. Ben bunu öğrendim. Ama ne yazık ki tabii iyi ustalar hep erkeklerden çıkıyor ama biz galiba usta olacak insanlardan değiliz. Hemen şöyle biraz daha
Estağfurullah arkadaşlar, estağfurullah.
bu arada
Muhteşem görünüyor. Sunum da çok güzel.
kaşarımızı da üzerimize koyduktan sonra Elimizden geldiğince Serhat abi inşallah doyuracağız. Bugünlük yemekle ilgili olarak pardon, onlara da devam ediyoruz. Emre son noktayı koydu.
Evet, gerçekten son noktayı koydu. Enfes görünüyor.
Evet. 10 dakikada olabilecek olan spagetti bolognese'imiz şu an bu şekilde.
Elinize sağlık. Harika görünüyor. Hemen tadalım arkadaşlar. Nerede?
Hemen Serhat Bey.
Nerede? 16 dakika. Evet, görüyorum.
Serhat Bey ben Serhat Bey'i çekiyorum.
<laughs>
Kaşık alabilir miyim?
Hemen hemen.
Evet, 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 evet. Harika.
Yanmadım.
Soğumasını beklese miydik?
Vallahi fırından çıktı. <laughs> Yani ocaktan çıktı.
Gayet lezzetli sanırım.
Çok lezzetli. Ya eminim.
Reklam filmi gibi oldu bu galiba. <laughs>
Ya burada şöyle diyesim geldi bir anda. Melih, Emre ve Serhat Bey. Serhat abi <laughs> diyorsunuz da Serhat Bey diyeyim ben.
Yok biz bu arada Mamma Mia, bu arada bir
Mamma mia.
Mamma mia.
bilgi daha vereceğim. Serhat abiyle biz aynı gün doğduk. Yıl da aynı.
Ay inanmıyorum.
Evet ve aynı şirkette çalışıyoruz.
Yine inanmıyorum.
Aynı sitede oturuyorum.
Yani her şey aynı. Ve Serhat abi şu anda yemeğinden sonraki hali.
Harikasınız. Sizi tebrik ediyorum. 10 dakika içerisinde bitiremediniz ama muhteşem güzel bir spagetti yaptınız.
Ben bunu Serhat abiye tekrar veriyorum.
Ben bu programı çok sevdim. Bu ikiliyle tekrar yemek.
Serhat abi, sevgilerimizi sunuyoruz. Çok teşekkürler tatlı içinde.
Teşekkür ederim. Benden de.
Şöyle herkesi aynı kareye alalım.
Tamam gel gelin bakalım Serhat abi size.
Evet.
Gel Serhat abi.
Evet. Arkadaşlar, hepinizi zaten tanıyorum. Hepiniz birbirinden güzel insanlarsınız, dostlarsınız. Bugün bu kadar iş yoğunluğunun içerisinde bu programa katıldığınız için, bize böyle güzel bilgiler verdiğiniz için öncelikle çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Buradan tekrar şirketinizin ismini ve nerede olduğunuzu, adresinizi alalım. İhtiyacı olan arkadaşlar kapınızı çalar ve sizden o güzel üst segment evlerinizi görürler ve bizler de onlara konuk oluruz sizin sayenizde. Tekrar alabilir miyiz?
Tamam. Bir saniye.
Bunu bir şeyin sadece altını çizmek istiyorum. Yani sadece üst segment değil, her bütçeye uygun. Biz bunu sağlıyoruz. Üst segment deyip korkutmayalım milleti.
You can go on investment.
Oo, bakar mısınız? Bak bak, yani ben ne yapayım Emre, luxury falan yazıyor yani. Ben de böyle konak konak görünce direkt aklım oraya gidiyor.
Olsun olsun, bütçeyi korkutmayalım. Her bütçe uygun.
Bakın 300 liralık 1000 liralık daireden 100 milyon dolara kadar her türlü gayrimenkulcülere çalışıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar duydunuz, her fiyatta evler var ve ev almak isteyenler İstanbul'da, bunların başında ben de varım arkadaşlar.
Çünkü şunu öğrendik. Sadece İstanbul değil, Ankara, Antalya, Bodrum, Adana, Karadeniz, her yerde gayrimenkulümüz var. Yeter ki siz isteyin. Biraz reklam gibi oldu ama.
Harikasınız. Arkadaşlar niye reklam gibi olsun ki? Ne yaptığımızı anlatıyoruz ve gerçekten ev ihtiyacı olanlar bu işi yapan arkadaşlarımızdan tabii ki alsınlar yani. Ben teşekkür ediyorum. Sizleri buradan kocaman öpüyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok seviyoruz hepinizi.
Hepinizi seviyoruz. En kısa zamanda İstanbul'da herkesi bekliyoruz.
Sevgiler, selamlar.
İnşallah biz de bekliyoruz. Biz de Adana'ya bekliyoruz burada Adanalı arkadaşlarla. Ben zaten devamlı çağırıyorum.
Geleceğiz, geleceğiz, geleceğiz.
Buyurun.
Geliyoruz. Hep beraber
Gidiyoruz. Çok yakında yanındayız.
çok yakında.
<laughs>
Muhteşem ikili. Görüşmek üzere. Teşekkürler.
Bye bye.
Bay bay.